Asrın milyarlık vurgunu iddiasında pazarcı esnafı kamu malını koruma noktasında bir zafer kazandı. Vatan Partisi bu noktada gayretleriyle ortadaydı. Ulusal kanal olarak biz takip ettik. Ben de basın olarak şunu söyleyerek programımı bitiriyorum. Rahmetli Sezai Karakoç'un vefat yıl dönümü. Onun bir şiiriyle Yıldız Hanım'a da bunu söylemek istiyorum. Şöyle diyor şiirinde. Onlar sanıyorlar ki biz sussak mesele kalmayacak. Halbuki biz sussak tarih susmayacak. Tarih sussa hakikat susmayacak. Onlar sanıyorlar ki bizden kurtulsalar mesele kalmayacak. Halbuki bizden kurtulsalar vicdan azabından kurtulamayacaklar. Vicdan azabından kurtulsalar tarihin azabından kurtulamayacaklar. Tarihin azabından kurtulsalar Allah'ın gazabından kurtulamayacaklar. Evet, basın olarak biz bu konuyu, hani Doğu Perinçek medyası bunu gündeme getirdi deniliyor ya, neden mi? Biz sussak da tarih susmayacak bundan dolayı ve bugün gerek ulusal kanal gerekse birlikte hareket ettiğimiz herkes milletin vicdanı olmak için konuştu. Biz reklam değil haber yaptık ve İzmir'de haber yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar diliyoruz.